Baba olmak ne demek bir gün düşündün mü acaba?
Baba dediğin oğlunu ateşe atmaz. Kendi yanar ateşte. Yanar yanar kavrulur da gıkı çıkmaz. Baba dediğin affeder. Baba dediğin büyütür. Baba dediğin, baba dediğin el verir. Düştüğünde kaldırır, gözünün yaşını siler. Baba dediğin kurşunu kendi yer. Baba dediğin oğlunu kurşunun önüne atmaz. Baba, baba dediğin kendini kurban eder de neden?
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım tas içinde.
Neden baba? Baba başım çok ağrıyor baba. Baba başım neden baba?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Baba bu çok ağır baba. Başıma baba bu çok ağır baba. Beni niye yalnız bıraktın baba?